Merhaba. Bugün bir cumartesi. Bugün Klangkünstler konserine gidiyoruz. Arenada. O halde fit check yapalım. Saçımdan başlayayım. Tokalarımdan itibaren beyazım. İncilerim var. Gelinliğimi giydim. Bale eteğim var. Beyaz çorap. Altına bir beyaz çorap daha. Janowski'nin kıyafetine bakıyoruz. Saçlarını yaptım. Döner misin? Bakınız. Elim titreyerek Rönesans gömleğimi giydirdim. Bu kolundakileri geçen gün aldık. Çok cool'lar. Harness'ı yine. Bunu AliExpress'ten almıştık. Yine janjanlı pantolonu. Ve batik çorapları. Yeah. <laughs> Poz ver. Evet. <laughs> Gerçekten çok yoruldum. Kulaklarım patladı. Sadece kulaklarım patladı. Evet. Tekno Sushi Partisi. Merhaba. Merhaba.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu.
Yaptı yaptı.
Seksinin şaheseri. Bu da benim.
Tabak.
Şu an Can yapıyor.
Ben de.
Bir şey diyeceğim, ben tepeden çekeyim mi?
Tatam.
Ver telefonu. Ben de böyle.
Partiye geldik Vertigo.
I can do my dance like a touchdown. I can do my dance like a touchdown. I can do my dance like a touchdown.
Rave müzikten çıktık ve Rave çeyizi. <laughs> Rave öncesi romantik bir yemek yiyoruz.
Often also people sitting like in the corners, like watching.
Watching.
Yeah.
Guest saatine yetişmek için koşuyoruz. Girebilecek miyiz bilmiyoruz. Koşarak geldik ama umarım girebiliriz. Rave'e gidiyoruz. Cheers.
Sağlıklı yaşam. Çünkü bağırsaklarımız bozuk. İshal olduk, kusuyoruz. Geçen gün <laughs> gece yatıyordum, birden kalktım.
Bu enteresan.
Tuvalete koşarken kusmaya başladım. Kusmumu basıp <laughs> yere düştüm ve yerde kusmaya devam ettim. Bu sonra twerk yapmayı bile.
Diarrhea.
Dün de ishaldim. Acı da önce de ishal olmuştu, şu an iyi.
Makyajıyla kaç saat uğraştığını bilmiyoruz ama buna değmiş. <laughs> Yeah.
Merhaba.
Herkesin direkt dans etmeye başlamasına bayılıyorum. Arkada. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Kamera. Can I take a video of you?
Of course.
<laughs>
Wait, can I dance? Can I dance in the video?
Yes.
Let's dance.
<laughs>
Yeah, let's dance.
Durun, hep beraber çekmem lazım. <laughs> Yay.
Dönüş yolundayız. Yine enerjimiz bitmeden önce eve dönmeye karar verdik. Çünkü bittiği zaman eve dönmek çok zor oluyor. Üç tane araç değiştirmemiz gerekiyor eve gitmek için. Ve metroyu otuz dakika beklemek gerekiyor bazen. Bakalım şimdi kaç dakika bekleyeceğiz acaba? Merhaba. Bugün rave etkinliği var. Charlie Sparks geliyor. Ona gideceğiz. Bugün cuma. Bugünü çekmeye karar verdim. Bunu şimdilik çıkarıyorum. Böyle pembe olmaya karar verdim bugün. Saatimi de pembe yaptım. Kıyafetime uygun olarak. Gözükmüyormuş ama pembe. Küpelerim. İkinci araçtayız. Dördüncü vasıta. Çok terledim. Üç tane kolye taktım. İkisi koptu. Dans ederken. O kadar çok dans ettim ki. Delirdim yani. Gerçekten rave. Rave yaptım yani. <laughs> Çok yorgunum. Şu an topallıyorum.
Topalsız yorum atan var mı sana?
Ha. Poğaça alıyoruz.
Ne kadar hepsi?
Şimdi grafinle yemeğe çıkacağız. Hı. Bakalım. Cheers. <laughs>
Ameliler falan takip ediyor mu seni? Beğenmiyor mu videoları?
İyi akşamlar dostlar. Bugün Arex'in veda gecesi. Şimdilik yani. Sonsuza kadar değil. Roxy olmayacak artık ama.
Farklı bir yer ya da e, promoter gibi.
Bugün çok özendim giyinmeye. Göstermek istiyorum. Terliklerimi de giyebilsem keşke orada. Bunu ben yaptım. TikTok'ta görmüştüm. Çok geç kaldık aslında.
Metrobüse binmekten kurtulduk. Grafin bizi alacak. Mutluyum. Aa, biz de İzmir'e gidiyoruz. Aa! <laughs> Big boy. Bu senenin en eğlenceli gecesi olabilir. <laughs> R X'e hiç girmedik.
Önünde sohbet ettik.
Burak X Large'da biraz dans ettik, Grafin dinledik. Sırf dışarıda konuştuk herkesle. Komünitemiz sağ olsun. Sizi seviyorum.